İşin Sırrı'ndan herkese merhaba sevgili izleyiciler. İş dünyasının dinamikleri, farklı sektörlerden gelişmeler ve birbirinden farklı başarı hikayeleriyle dolu programımıza hoş geldiniz.
Sürecin zorlukları konusunda açık olmak, başarı şansı ve bizi bekleyen zorluklar konusunda doğru bilgilendirmek belki de sürece adaptasyon ve sonuca ulaşmak açısından işin sırrı diyebiliriz.
İşin sırrı dinlemek bence ama anlamak için dinlemek gerçekten. Yani etkin dinleme burada çok çok önemli olduğunu söyleyebilirim.
Sıkça gün içinde bence bir iki yüzden fazla kez nasıl sorusunu sormak. Çünkü yaptığımız işlerde genelde karşımıza hep bir problem çıkıyor. Hangi iş olursa olsun, sizin işiniz de olursa olsun. Aslında insanlar soru sormuyor. Yani nasıl, nasıl, ya bunu nasıl çözebilirim, neden bu sorunla karşılaşıyorum? Aslında bu soruların cevaplarını bulduğunuzda hayat size bu soruların cevaplarını veriyor.
Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.